Herkese merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. E, Trendyol'dan almış olduğumuz portmanto bugün elimize ulaştı. Kurulumunu yapacağım. E, kurulumunu yaparken de bunu videoya çekerek sizlerle paylaşmak istedim. E, kutu açılımını ben gerçekleştirdim. Kutular pis olduğu için evin içine sokmak istemedim. Öncelikle yani bu benim kendime kolaylık açısı olmasından e, kutunun içinden çıkan parçaları, aynı olanları bir bir dizdim bu şekilde. Kutunun içerisinden e, montaj talimat çizelgemiz çıkıyor. Zaten bu çizelgede de gördüğünüz gibi e, burada parçalarımızın hepsi belli. Yani benim bu parçaların aynılarını dizmem aslında benim işimi kolaylaştırdı şu anda. Haydi şimdi hep birlikte montaja geçelim. Evet, ayak montajlarımıza geldi sıra. Ee, montajımızı yaparken bu arada vida yerlerini sağ olsun satıcımız e, buralarda mobilya üzerinde işaretli. Bu bize montaj aşamasında çok kolaylık sağlıyor.
Ayakkabılık dolabımızın montajı bitti. Ee, şimdi kapak ayarlarını yapacağım. Kapak ayarlarını yapmak için içeride şöyle ayar vidamız var. Bu ayar vidasıyla bunu sağa çevirip veya sola çevirip şuradan kapaklarımızı ayarlıyoruz. İşin en zor kısmı bu kapak ayarlamak. Yani bana göre bu, profesyonel olmadığım için. Bakalım ayarlayacağız inşallah. Ee, şimdi vestiyer kurulumuna geçeceğiz. Şu anlık bu kadar. Şimdi geldik vestiyerimizi kurmaya. Ee, vestiyerin öncelikle alt kısmını kuracağım. Yine aynı şekilde vestiyer içinde e, montaj kılavuzumuz çıkıyor. Şu an vestiyerin e, ayaklarını montaj edeceğim. Şu aşamaya getireceğiz vestiyer, vestiyerimizin alt kısmını. Öncelikle ayaklardan montaja başlıyorum.
Burada önemli bir noktaya değinmek istiyorum arkadaşlar. Bu rafları montaj ederken kaplamalı kısımları dışa gelecek şekilde olmasına dikkat edin. Yani şurada gördüğünüz gibi kaplama kısımları yok. Bunu da nasıl anlıyoruz bu tarafın iç kısım olduğunu? Bu monte ettiğimiz kısımda buralarda geçme yerleri var. Yani buraya bir tahta daha monte edeceğiz birazdan. Ee, açık olan kısımlar bu tarafa gelecek yani. Yüzümün de gülüşünden anlayacağınız gibi portmantonun montaj aşaması bitti. Ee, bu birleştirme aşamasını çekemedik çünkü ben tek başıma kaldırıp e, monte edemediğim için eşim bana yardımcı oldu.
Portmantomuzu biz beğendik. Ee, hoşumuza gitti. Çok şükür parçalarda da herhangi bir defolu parça gelmedi. Bu konuda e, satıcıya teşekkür ediyoruz. Portmantomuzun bu bölümünde e, bölmelerimiz var. Çokça ayakkabılarımızı alabilecek bir şekilde raflarımız var. Aynı şekilde vestiyerimizin altında da e, bölmelerimizin olması bizim açımızdan kullanışlık açısı için iyi. Bizim hoşumuza gitti. Bu görmüş olduğunuz rafları da e, biz fotoğraflarımızı koyarak süslemek istiyoruz. Yani genel olarak portmantonun orijinal hali bu şekilde. Biz portmantoya e, saklama alanımızın fazla olması için ek olarak şu görmüş olduğunuz ayakkabılık kısmından bir adet daha aldık. E, bu ayakkabılık kısmını ben iki dolabın yan yana olup bu kısmının en sonda olmasını istiyorum. E, eşim de aynen bu şekilde kalıp e, ikinci ek parçanın burada olmasını istiyor. E, peki siz ne düşünürsünüz bu konuda? Siz de değerli yorumlarınızı e, videomun, videomuzun altında yorum yaparak bizlerle paylaşırsanız seviniriz. E, son parçayı da ek yapıp son halini videomuzun sonuna ekleyeceğiz. Aynı şekilde Instagram sayfamıza da fotoğrafını ekleyeceğiz. Oradan da takip edebilirsiniz bize. Zaman ayırıp izlediğiniz için teşekkür ederiz. Ee, videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın lütfen. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.